Bunlar nedir?
Bize yatırım yapmak isteyen şirketlerin sunum dosyaları.
Ben ne yapacağım peki?
Değerlendireceksin.
Ben mi?
Evet. Ne o, zor mu geldi?
Yok, yok zorluğundan değil de hangi projeye yatırım yapacağımıza karar vermek sizce de çok büyük bir sorumluluk değil mi?
Daha az sorumluluk istiyorsan işine vaktinde geleceksin. Mesaini tamamlayacaksın. Sonra da gideceksin. Bugün geç kalmayı bırak. Dün hiç uğramamışsın.
Aslında haber verecektim ama şey oldu.
Ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Burada ne kadar zaman geçirdiğinle de ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim benim işime yarayıp yaramadı.
Anladım.
Ne anladın?
Siz zaten bu dosyaları incelediniz. Hatta hangi projeye yatırım yapacağınıza da karar verdiniz. Ama benim değerlendirmemi istiyorsunuz. Çünkü asıl istediğiniz benim bakış açımı öğrenmek.
İşte tam da bu yüzden gelip gelmemenle ilgilenmiyorum.
O halde dün gelmeyişim maaşımdan kesilmez herhalde.
Kesilmez. Niye kesilsin? Zaten bu akşam mesai kalıp açığı kapatacaksın. Dosyalar bitmeden masadan kalkmanı istemiyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet. Kurumsal hayat.
Koca bahçe. Başa çıkılacak gibi değil ki. Yarın öbür gün yılan da çıkar buradan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selim'i ziyarete gelmiştim.
Ha.
Böyle çat kapı geldim, kusura bakmayın. Müsait miydiniz?
Tabii tabii müsaitiz. Aslında ben de sizi arayacaktım konakla ilgili.
Evet, Selim biraz bahsetti. Hisselerinizi satmaktan vazgeçmişsiniz galiba.
Yok, vazgeçtiğimizden değil de biz biraz daha düşünelim. Yanlış anlamayın. Sizi sıkıştırıp daha fazla para koparmak gibi bir niyetimiz yok.
Neden böyle bir şey yapacaksınız ki? Ben zaten para sorun değil demiştim.
Evet, dediniz.
Para demişken şunu ben size teslim etmek isterim.
Ne bu?
Gönül hemşireye Selim'e bakması karşılığında. Malum bir de konakta yaşıyor biliyorsunuz.
Ha. Buyurun kendiniz verin.
Ayıp olur içeride şimdi herkesin içinde kız kendini mahcup hissetmesin. Siz uygun bir zamanda kendisine verirseniz sevinirim.
Ha. Gizli diyorsunuz. Peki madem.
Eyvallah. Nasıl gidiyor konakta, her şey yolunda mı? Bir sıkıntı var mı?
Aklınca kendi payını aldı koydu cebine. Ah bizi düşünen yok. Biz bunun umurunda bile değiliz.
Ah be Harun abi. Niye böyle bir şey yapar aklım almıyor ki.
Yapar Emin yapar. Herkes kendi ailesini düşünüyor. Bence sen de artık kendi aileni düşün ve ona göre hareket et.
Bunu hiç beklemiyordum. Ben de. Çok güzel bir şey.
Ama benim ayağım kırık. Elim değil. Kendim yiyebilirim.
Yiyebilirsin ama yemiyorsun.
Paça çorbası içirdiğin için olabilir mi?
Ben de bayılmıyorum zaten. Salime teyze iyi gelir dedi. Evin bir haftalık mutfak giderini sana yediriyoruz. Yine de yaranamıyoruz yani. İstersen Gönül yedirsin.
Aman yok yok. Sakın. Senin elinden zehir olsa yerim. Ama onun elinden şifa olsa bile zehir gibi gelir insana. Siz onun gerçek bir hemşire olduğu konusunda emin misiniz?
Oo, sana da hemşire beğendiremiyoruz yani. Elinden zehir olsa yerim derken sen ciddi miydin?
Beni zehirlemeyi düşünmüyorsun değil mi?
Yok. Ama yani hoşuma gitti. Daha önce kimse böyle bir şey söylememişti bana.
Ya ağızlarının tadını bilmiyorlardır ya da ellerinin güzelliğini görememişlerdir. Bir şey soracağım ben sana.
Sonra.
Siz bu konağı vermekten niye vazgeçtiniz?
Bu muydu ya gerçekten soracağın şey?
Hı.
Ben de sandım ki yani.
Ne sandın?
Aman yani boş ver. Konak meselesi de zaten uzun hikaye.
E anlat. Sen beni dinledin. Ben anlattım, sen dinledin. İyi geldi bana. Sen de anlat, ferahlarsın.
Aramızda ama.
Nasıl yani?
Anlatacaklarım diyorum aramızda kalacak. Söz mü?
He. Söz tabii.
Tamam. Dün sabah böyle çatı katından bir...
Müsait miydiniz?
Tabii ki gelsenize.
Hayırdır ya? Sen buna hemşirelik mi yapıyorsun? İyi toparlamışsın bir günde. Vallahi gördüm seni. Aferin.
Halimi görüyorsun. Bana paça çorbası içiriyor.
E ne güzel işte oğlum, mis gibi. Yattığın yerdesin, kalkmıyorsun da. Bak seni besleyen birileri de var. Sen ne istiyorsun oğlum? Ben anlamadım vallahi.
Sizi yalnız bırakayım ben.
Ya Tekin abi.
Hı.
Tekin abim o kadar yanlış bir zamanda geldin ki.
Niye? Kızı mı öpecektin?
Hayır abicim, hayır ya. Tam bu konağı sana vermekten neden vazgeçtiklerini anlatacaktı. Sen girdin içeriye.
Ben konuştum babasıyla. Vazgeçtiklerindendir. Biraz daha süre istiyorlar. Herhalde kendi aralarında pay kavgası yaptılar. Zamanla anlaşırlar işte.
Ben sorunun bu olduğuna inanmıyorum. Bu konakta onları buraya bağlayan daha büyük bir şey var.
Daha büyük bir şey var derken?
Tam sen girmeden evvel çatı katından bahsediyordu bana.
Ne olabilir ki çatı katında?
Bilmiyorum ama öğrenirim.
Aferin, tamam öğrenirsin. Tamam sen yat şimdi, dinlenmene bak. İyileş de önemli olan o.
Burayı neden bu kadar istediğini şimdi daha iyi anladım Tekin abi.
Hayırdır? Nasıl anladın?
Buraya geldiğinde bambaşka biri oluyorsun. İfaden değişiyor, yüzün gülmeye başlıyor. Akışına bırakıyorsun yani. Burası sana iyi geliyor Tekin abi.
Duvarları, eşyaları, kokusu bile hala aynı, hiç değişmemiş. Benim bir parçam hala burada. Ben hayatımda hiçbir şey bu kadar çok istemedim.
Alacağız Tekin abi. Ne pahasına olursa olsun bu konağı geri alacağız.